Haftalık sebze meyve alışverişim için markete gidiyorum. Metroyu geçtim. Yolda takkeli ama sakalsız, bıyıksız, cübbeli bir genç adam bana "Selam aleyküm kaptanım" dedi. Şaşırdım. Aleyküm selam dedim. Dedi, Aksa'nın dedi cenaze törenine dedi gitmiyor musun dedi. Herkes orada dedi. Allah Allah. Vallahi dedim mübarek dedim. Şahsı dedim hiç tanımıyorum dedim. Hayattayken dedim bana dedim hiç bir derdin var mı diye sormadı dedim. Beni dedim hiç arayıp sormadı dedim. Hiç yardımını görmedim dedim. Öyle kalabalık yerlerde benim hiç işim olmaz dedim.